Bu ülkeyi yargı yoluyla siyaseti dizayn etmeye çalışanlar şunu görsünler ki sizin kaleleriniz bu adaletsizlikler yüzünden tek tek kayıp gidiyor. Her yerde biz doğruyu anlatmaya devam edeceğiz. Haklılığı anlatmaya devam edeceğiz ve bu zulüm bitene kadar da mitinglerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bir sonraki mitingimiz Tekirdağ'da olacak. Hafta içinde mitingimiz İstanbul'da olacak. Bize ne yağmur, ne kar, ne sıcak, ne yaz, ne kış. Arkadaşlarımızı cezaevinden çıkarana kadar bu mitinglerimizin sayısını arttırarak, gücünü yükselterek cezaevinden arkadaşlarımızı tek tek çıkaracağız. Onlara şükranlarımı sunuyorum. Fotoğrafı gördüm arkada Bayburt Kalesi, Çoruh Nehri, Türkiye'de debisi en hızlı akan nehirlerden bir tanesi. Bayburt'un iki özdeşleşmiş bir de saat kulemiz var, markamız. Ama buradan bu mesajın da verilmesi önemliydi. Buraya katılan ve o eylemi gerçekleştiren tüm milletvekillerime Bayburtlar adına da şükranlarımı sunuyorum.
Yurdumu sorarsan ana yurt, ırkımı sorarsan Dede Korkut. Dediler cennetten bir köşe, dedim işte orası Bayburt. Dediler övülürsen.